Minişler, gülme tozu. Şimdiden söyleyeyim karameller, video çalıntıdır, o yüzden çaldığım kişiden özür dilerim. Bir gün bir tane kız varmış. Adı Karamel'miş. Kendisi yemek yapmayı çok seviyormuş. Ve ayrıca yemeklerini köy halkına da paylaşıyormuş. O yüzden yine bir gün yine bir yemek yapmak istemiş. Bir çorba yapmak istemiş. Ya bugün bir çorbacık yapayım. Halkı mutlu olur. Halkı mutlu olduğunda o da mutlu olur. O yüzden hep böyle yapar. Tamam, hemen başlayayım bence. Halkım bekliyor çünkü. Hmm, çok iyi. Aha. Şimdi şunu. Hmm. Bir dakika da diyeyim, belki güzeldir. Hmm, yok, bunu da koymam gerekiyor. Ve karamel yanlışlıkla sihir tozu yerine gülme tozu eklemiş. Çorba hazır. Hemen halkıma getireyim ve yesinler. Bir dakika, kaşığı alayım, lazım olacak çok. Merhaba halkım. Size çorba yaptım, ister misiniz? Ben istemem. Aa, çok kötü. Tamam, yerim o zaman. Tamam. Karamel hepsini yedirmiş. Herkes çorbayı hapur hupur yemiş ve çok beğenmişler. Çorba bitti. Görüşürüz halkım. Yine isterseniz kapımı çalabilirsiniz. Tamam. Kaşığı alayım. Herkes çorbayı çok beğenmiş. Ama birkaç dakika sonra herkes gülmeye başlamış. Çünkü karamel çorbaya gülme iksiri koymuş. Yani gülme tozu demek istedim, özür dilerim. <laughs> Biz niye böyle gülmeye başladık bu arada? <laughs> Ben de hiç bilmiyorum. <laughs> Ya niye gülüyoruz biz? Ben de hiç bilmiyorum. <laughs> Herkes gülmeye başlamış. <laughs> Ya niye böyle gülüyoruz hiç anlayamıyorum ya. <laughs> Gece olmuş ve hala gülmüşler. <laughs> Uy. Ay çok komik ya. Ne komik be, gülüyoruz hep. <laughs> Sabahın körü olmuş ve hala gülmüşler. <laughs> Ya çok komik ya. <laughs> Biz bence Karamel ablaya gidelim. O bize bu çorbayı yapmıştı. Hadi gidelim. <laughs> O gün Karamel evde dinleniyormuş ve komşularının, komşularının kapısını çalmasını bek- bekliyormuş. Ding dong, ding dong. Aa evet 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 evet. İşte bak çorba. Çorba istiyor musunuz? <laughs> Çorba değil. <laughs> Panzehir. <laughs> Ne oluyor, siz niye böyle gülüyorsunuz? <gasps> Ben çorbaya gülme tozu atmıştım. Olamaz. <laughs> Herkes gülerek anlatmış. <laughs> Anladın mı bizi? Anladım anladım. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla koymuşum. Bir panzehir <laughs> verir misin? E, tabii ki tabii ki veririm. Ay. <laughs> Ay çok komik ya. Geldim. Buyurun panzehir. Herkes içsin. Bu arada seni affettik. <laughs> Teşekkürler. Herkes içsin lütfen. <laughs> Ah, ah, geçti. <laughs> Benimki de geçti. <laughs> Ah, benimki de geçti sanırım. Evet, geçecekti. <laughs> Ah, ah, benimki de geçti. Yay, bizimki de geçti. Teşekkürler Karamel abla. Hiç sorun değil. Yanlışlıkla oldu. Lütfen kusura bakmayın. Bakmadık bile. Tamam. Sizi çok seviyorum ya. Bu, bu sefer yine yapma, tamam mı? Tamam, yapmam. Daha dikkatli olur, olurum. Son.